istanbul kafes nokta com nokta tr internet sitesine girdikten sonra burada kırmızı logoya tıklarsanız eğer bütün ürün listelenecektir. Herhangi bir modeli inceleyelim. Örneğin bu üç tane yuvalık, yan, yandan yuvalığı ve salma katıyla dört kat, dolabıyla beş kat olan bir model. Burada eğer dolap katı olsun istiyorsanız ya önünde bu sineklik tüy toz koruyucu olsun istiyorsanız ya da led aydınlatmaları olsun, tekerlekleri olsun istiyorsanız buradan hepsini işaretlemelisiniz. Örneğin dolap katı işaretledim, sineklik kapakları işaretledim, led ışık aydınlatma adaptör, tekerleği işaretledim, içinin follukları olsun diye follukları işaretledim. Aynı şekilde indirim sepeti seçiminde de yemliklerini, tüneklerini, taban malzemelerini indirimli fiyattan diyebilirsiniz ürün içerisine. Burada beyaz arka fon var. Eğer yeşil istiyorsanız aşağıda arka fon, arka manzara yazan yere işaretleyebilirsiniz. Arka manzara resmi, bu resimde gördüğünüz resim arkaya sticker olarak yapışacaktır. Bu kaliteli bir ürün. Arka manzara seçeneğini de işaretledikten sonra ücretsiz, montajsız demonte kurulumu işaretleyebilirsiniz. Eğer aciliyetiniz yoksa teslimat, hızlı teslimat üç iş günü yerine altı iş gününü ya da dokuz iş gününü seçerek ürünün fiyatını düşürebilirsiniz. Toplam fiyat burada aşağıda yazacaktır. Ayrıca yukarıda e, eski sistem tek parçadan oluşur dediğimiz komple bir tek parçadan oluşan e, haliyle alabilirsiniz. Tavsiye etmiyoruz. Çünkü büyük bir koli oluyor. Kurulumu, daha sonra taşıması, yıkaması, temizlemesi zor oluyor. Onun yerine yeni Lego sistemi seçerseniz eğer şuradaki resimlerde de görüleceği üzere e, kat kat olacaktır. Yani bu dolap katı bir ayrı bir kat. Üzerindeki iki kat artı iki kat. Yani kat kat üstüne eklenebilir şekilde gelecektir. Arada bağlantı aparatları, montajları vardır. İhtiyaç durumunda bir kat daha, iki kat daha alıp üstüne ekleyebilirsiniz ayrıca. Burada kalite grubunda belirledikten sonra en aşağıda toplam fiyatı görebilirsiniz. Ardından sepete ekle dedikten sonra bir sonraki sayfada ödeme sayfasına git işaretliyoruz. Açılan sayfada ad, soyad, özellikle T C'nizi yazın lütfen. Posta kodunu bilmiyorsanız çift sıfır bırakın. Ayrıca hesap oluştura işaretleyerek bir parola belirleyebilirsiniz ileride tekrar giriş yapmak için siteye ya da belirleme edebilirsiniz. Siparişinizle ilgili notları bu alana yazınız. Ardından üç adet ödeme yöntemimiz var. Bunlar için aşağıdaki banka havalesini, kapıda ödemeyi veya kredi kartlı ödemeyi seçebilirsiniz. Ardından buradaki mesafe satış sözleşmesini kutucuğunu işaretleyerek bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Burada açılan sayfada kredi kartı numaranızı yazdığınızda aşağıya doğru on iki taksite kadar olan seçenekler ortaya çıkacaktır. İşlem bittikten sonra açıklama ve kurulum videoları sayfasına sağ üst köşedeki tıklayın ve bu sayfayı komple inceleyin lütfen.